Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir video çekeceğim. Yani bugün sizlerle birlikte güzel video çekeceğim. Yani sizlerle birlikte derken ben çok güzel video çektim. Hadi bunu izleyelim arkadaşlar. Şimdi tren geçiyor, durun bir. Arkadaşlar sesi duyuyor, duyabiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, tren şimdi geçti. Neyse biz videomuza geçelim. Hadi arkadaşlar hep beraber izleyelim. Hadi bakalım. Eşitlik. Ne haber İsviçre? İsviçre? Ya İsviçre, sen tarafsız ülke değilsin. Neden? Eğer sen taraflı ülke olsaydın bayrağında artı yerine işaret, eşittir işareti olmalıydı. İsviçre. Ormanda kayıp. Olamaz, kayboldum. Hey Çek, hadi bir şeyler yapalım. Üzgünüm Polonya ama nerede olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Kay, kay, <clears throat> kaybolduk çocuklar, bence birini bulmalıyız. Korkmayın çocuklar. S- sizi kampa götüreceğiz. Eyvah. Türkiye'ninki. Kardeş seninki geliyor. Kim? Avrupa. Nerede? İşte orada. Eyvah geliyor, ne yapmalıyım? Doğal davran. Doğal mı? Tamam. Ben iki caminin hakimi. Ben iki caminin hakimi. Ah Türkiye, Osmanlı'ya döndün yine ya. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Güzel video oldu. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada ben diğer diğer videoyu ters çekmişim. Yani ilk savaş videomuzda özür dileriz yine başta dediysem. Neyse görüşürüz. Hoşçakalın.